Yıldırım Beyazıt'a gelelim. Ya da diğer ismiyle Birinci Beyazıt diyoruz. Yıldırım dememizin nedeni neydi arkadaşlar?
Beyaz.
Savaşlarda adam ne yapıyordu?
Olmasın.
Çok atik ve hızlı hareket ediyordu.
Çok hızlıydı.
Hatta bu hızlı hareket etmesi başına çok önemli bir olay getirmişti. Ve atının ayağının altından seken bir taşın sağ gözüne denk gelmesi ve Yıldırım Beyazıt ne yapmıştı? Kör olmuştu. Yıldırım Beyazıt'ın kör olmasına sebep olmuştu.
Kör topal.
Hızlı hareket etmesinden dolayı. Niğbolu Savaşı'na bir bakalım. Yıldırım Beyazıt'ın ilk olayı bin üç yüz doksan altıda Haçlı ordusuyla yaptığı bir savaştır ve bu savaşı kazanmış. Orta Avrupa kapıları Osmanlı'ya açılıyor. Avrupalıların Osmanlı Balkanlardan atma ümidi kıran ilk savaştır. Bakın burada biz Avrupalıların Osmanlı Balkanlardan atma ümidi sona erdiren bir savaş demiyoruz. Atma ümidini kıran ilk savaştır. Peki Osmanlı'yı Balkanlardan atma ümidini sona erdiren savaş hangisidir dersek İkinci Kosova Savaşı.
Az-
Evet. İlk adım budur.
Aynen.
Evet. Tamamen Balkanlardan atma düşüncesinin tamamen ortadan kalkması ise İkinci Kosova Savaşı'dır. Niğbolu Savaşı'nda Yıldırım Beyazıt'ın Haçlıları yendiği için Osmanlı Devleti'nde ilk kez Abbas Halifesi'nden ünvan alan kişi Yıldırım Beyazıt. Sultanı İklim-i Rum unvanını almıştır. Yani Anadolu diyarının sultanı, Anadolu memleketin sultanı anlamına gelen ünvanı almıştır diyoruz. Kısaltılışına biz buna ne demiştik? Sir demiştik. Yani baş harfinden Sir, baş harflerinden. Yıldırım Beyazıt'ta devam edelim. bin üç yüz doksan bir ile bin dört yüz bir yıllar arasında İstanbul dört kez kuşatılmıştır. Ancak alınamamıştır. Şimdi arkadaşlar şimdiye kadar ben Osman Bey'i işledim. Orhan Bey'i işledim. Birinci Murat'ı işledim. Ama hiç İstanbul'un fethinden, İstanbul'un kuşatmasından bahsettik mi? Hayır. O zaman Osmanlı tarihinde İstanbul'u kuşatan ilk padişah kimdir?
Hayır.
Yıldırım Beyazıt.
Yıldırım Beyazıt.
Al dur.
Kez kuşatmıştır.
Harvale.
Dört kez kuşatmıştır ve dört kez kuşatmada başarısız olmuştur. Bu kuşatmanın başı, bu kuşatmaların başarısız olmasının nedenleri aslında üç tane nedeni vardır. Birinci nedeni Karamanoğulları iki kez Anadolu'da karışıklık çıkarıyor, ayaklanma çıkarıyor. İki defa Karamanoğulları yüzünden biz kuşatmayı kaldırıyoruz. Bir diğer kuşatmayı kaldırmamızın nedeni bin üç yüz doksan altıda Niğbolu Savaşı. Niğbolu Savaşı çıktığı için Yıldırım Beyazıt İstanbul kuşatmasını kaldırıyor, Haçlılarla mücadele ediyor. Diğeri ise Timur'un bin dört yüz birde Sivas'ı işgal etmesi, yağmalaması üzerine Timur, e, şey pardon Yıldırım Beyazıt İstanbul kuşatmasını kaldırarak Timur'u karşılamak için ne yapacaktır? Ankara'ya doğru hareket edecek ve Ankara'nın Çubuk Ovası'nda Timur'la Ankara Savaşı'nı yapacak.
Yıldırım Beyazıt'ın Anadolu faaliyetlerine ve sonuçlarına baktığımızda bu dönemde Saruhanoğulları, Aydın, Menteşe, Candar, Hamit, Germiyan ve Dulkadiroğulları e, Dulkadiroğulları'nın bir kısmı, tabii ki diğerlerinin tamamı Dulkadiroğulları'nın bir kısmını Osmanlı'ya katarak Anadolu'da ilk defa büyük ölçüde Türk siyasi birliğini sağlayan kişi yine Yıldırım Beyazıt. Bu yüzden ne yapacaktır adam? Anadolu'da Beylerbeyliğini kuracaktır. Kütahya merkezli Beylerbeyliğini kurmuştur. Şimdi Edirne'nin alınmasıyla birinci Murat Rumeli'de Beylerbeyliği kurmuştu.
Evet.
Anadolu'da Türk siyasi birliğini büyük ölçüde sağlayan Yıldırım Beyazıt da Kütahya merkezli Beylerbeyliği ne yapacaktır? Kuracak. Anadolu Beylerbeyliği yani. Batı ve Orta Anadolu Osmanlı egemenliğine girmiş, Timur ile Osmanlı Devleti'ne karşı karşıya gelmiştir. Sahillerdeki beyliklerin Osmanlılara katılması Osmanlı denizciliğinin güçlenmesini sağlamıştır. Yani yukarıya baktığımızda mesela Saruhanoğulları Manisa civarında, İzmir ve Manisa, Aydın, Menteşe, mesela Aydın zaten Aydın'da biliyorsunuz Ege'de, Menteşe Muğla'da, Candaroğulları Sinop'ta, Karadeniz'de. Dolayısıyla bu dört tane beyliğe baktığımızda dördünün de donanma gücü olduğunu söyleyebiliriz. Bu da Osmanlılara katılmasıyla donanma gücünün, deniz gücünün arttığını söyleyebiliriz. İstanbul Fethi hazırlıkları için Güzelce Hisarı, Anadolu Hisarı'nı kim yapmıştır? Yıldırım Beyazıt yapmıştır. İleride, Fa ileride Fatih Sultan Mehmet de bu, evet, tam karşısına Rumeli Hisarı dediğimiz Boğaz Keseni yapacak.
Boğaz kesen.
bin dört yüz bir İstanbul Antlaşması ile kuşatma kaldırılmıştır. Hatta bu e, İstanbul Antlaşması ile Bizans'la yaptığımız bu antlaşmanın maddelerinden bir tanesi şuydu. İstanbul'da bir Türk mahallesi kurulacak. Bir maddesi de şuydu.
Evet.
İstanbul'da cami kurulacak ve İstanbul'a bir kadı ataması yapılacağını bahsetmiştik bu antlaşmada. Yıldırım Beyazıt dönemindeki Osmanlı Devleti'nin topraklarının genişlediğini görüyoruz. Anadolu'da büyük ölçüde dikkat ederseniz Anadolu'nun neredeyse tamamı ne yapmıştır? Osmanlı egemenliğine girmiş olduğunu görmekteyiz. Balkanlardaki topraklara da bir göz atalım. Ankara Savaşı'na bakalım. Ankara Savaşı kimin arasında olmuştu? Yıldırım Beyazıt ile Timur arasında olmuştu. Nedenlerine baktığımızda Timur'un batıya doğru yaptığı seferler sonucunda İran ve Irak ele geçirilmiş, Altınordu Devleti zayıflanmış ve yıkılmıştır. Yıldırım Beyazıt'tan kaçan beyler Timur'a sığınmıştır. Timur ile Yıldırım Beyazıt arasında hakaret dolu mektuplaşmalar. Hani söylemiştik size derste. Biri ne yapıyordu? İşte ne haber lan kör diyordu. Diğeri ne haber lan topal diyordu.
Evet.
Biz zaten Ankara Savaşı'nda kör topal Savaşı diyordu.
Topal, aynen.
İki hükümdar arasında cihan hakimiyeti düşüncesi ve rekabeti.
Doğru.
Çünkü ikisi de Türktür. İkisi de bütün dünyaya hakim olmak istiyor ve bu nedenle ikisi de Türk dünyasının siyasi lideri olmak için ikisi arasında bir rekabet olduğunu söyleyebiliriz.
Ankara Savaşı'nın sonuçlarına baktığımızda beylikler yeniden kuruldu. Anadolu Türk Birliği bozuldu. Yani biraz önce bahsettiğimiz beylikler tekrar ne oldu? Bağımsız oldu.
Hı.
Dolayısıyla beyliklerin tekrar kurulması ve Anadolu'da Türk Birliği'nin bozulması Bizans'ın ömrünü uzatacak. Doğal olarak İstanbul'un fethini ne yapacaktır? Geciktirecek. Balkanlarda Türk ilerleyişi durdu. Beyazıt'ın çocukları arasında taht kavgaları başladı. Osmanlı Devleti dağılma tehlikesi geçirdi. Fetret Devleti devri başladı. Osmanlı sağlam devlet örgütü sayesinde kısa zamanda toparlandı. Yani Fetret döneminde kısa sürede Osmanlı Devleti'nin toparlanmasına, sebeplerine baktığımızda bir, Osmanlı Devleti'nin merkezçi yapının güçlü olması. İki, arkadaşlar Balkanlardaki Osmanlı Devleti'nin takip ettiği hoşgörü politikası. Üç, Avrupa'da bu dönemde yüzyıl savaşlarının yaşanması. O yüzden Osmanlı Fetret dönemini daha rahat bir şekilde ne yapmıştır? Atlatmıştır. Timur Devleti'ni gösteren bir harita. Anadolu'nun komşusu. Yani İran'dan başlayıp ta Orta Asya'ya kadar olan bölgeyi ele geçirmiş adam. Fetret devri bin dört yüz iki ile bin dört yüz on bir, pardon on üç yılları arasında on bir yıl süren padişahsız geçen dönem. Ankara Savaşı sonrasında Yıldırım'ın oğulları arasında başlayan taht, taht kavgaları ve padişahsız geçen on bir yıl Fetret devrine Fetret devri diyoruz. Devlet yıkılma tehlikesi geçirmiştir. Devletin ikinci kurucusu birinci Mehmet, yani Çelebi Mehmet olarak kabul ediyoruz. Çelebi Mehmet'e baktığımızda bin dört yüz on üç ile bin dört yüz yirmi yedi yıllar arasında yedi yıl boyunca Osmanlı tahtında kalan Osmanlı padişahıdır. bin dört yüz on altıda Venedik ve Gelibolu yakınlarında ilk deniz savaşını yapacak. Çalıbey Savaşı ve biz bu savaşı ne yapıyoruz?
Evet.
Kaybediyoruz. Bu da neyi gösteriyor? Osmanlı donanmasının, evet aynen donanmasının zayıf olduğu, hala düşmanla baş edecek güçlükte olmadığını gösteriyor.
Donanmamızın zayıf olduğunu.
Düzmece Mustafa isyanı bastırıldı. Peki biz bu Düzmece Mustafa isyanı kimdir, nedir? Ona bir bakalım. Şimdi Yıldırım Beyazıt Timur, Timur'a esir düşerken eşiyle beraber ve küçük oğlu Mustafa Çelebi ile beraber esir düşmüştür. Daha sonra Mustafa Çelebi ne yapacaktır? Serbest kalacaktır ve Anadolu'ya gelip Çelebi Mehmet'e karşı taht iddiasında, yani daha doğrusu e, padişahlık iddiasında bulunacak. Şimdi Çelebi Mehmet de diyor ki bu Mustafa benim kardeşim olan Mustafa değil. Bizans devleti bir Mustafa isimli birisini karşımıza çıkarıyor ve kardeşimiz olduğunu iddia ediyor. Dolayısıyla bu iddia yanlış olduğu söyleniyor ve dolayısıyla bu Mustafa'nın da yanlış Mustafa, düzmece Mustafa olduğunu söyleniyor. Ancak aslında gerçekte öyle bir şey yok.
Hı.
Gerçekten de bu Mustafa Çelebi Mehmet'in kardeşi olan Mustafa'dır.
Bu Mustafa isyanını bastırıyoruz. Daha sonra Düzmece Mustafa ne yapacaktır? Ee, isyanı kaybettikten sonra, ayaklanmayı kaybettikten sonra Bizans'a sığınacak. Bu dönemde Samsun ve civarı alınıyor. Böylece Akkoyunlar ve Karakoyunlarına komşu oluyor. bin dört yüz yirmide, yirmide Şeyh Bedrettin ayaklanması oldu. Şeyh Bedrettin ayaklanması Osmanlı tarihi için önemi şudur arkadaşlar. Osmanlı tarihinde ilk dinsel ve sosyal içerikli bir isyan. Evet, kaldığımız yerden devam edelim. İkinci Murat'tan devam ediyoruz. bin dört yüz yirmi bir bin dört yüz elli bir otuz yıl boyunca Osmanlı Devleti'nin tahtında kalan kişidir. Fatih Sultan Mehmet'in de babasıdır. Düzmece Mustafa ve Şehzade Mustafa isyanları bastırıldıktan sonra İstanbul'u kuşattı. Mustafa Çelebi isyan etti fakat başarısız oldu. Şimdi burada Mustafa Çelebi'nin tekrar isyan ettiğini görebiliyoruz. Şehzade Mustafa dediğimiz aslında bu e, ikinci Murat'ın kardeşi olan ve Düzme, Düzmece Mustafa da ikinci Murat'ın amcası olan. Bu dönemde iki tane isyan çıkıyor. İkisi de Mustafa isimlidir. Biri Düzmece Mustafa, diğeri Şehzade Mustafa. Yani biri kardeşi, biri amcası. İkisinde ne yapıyor? Bastırıyor. Anadolu Türk Birliği sağlanmaya çalışıldı. Aydınoğulları, Menteşe, Germiyanoğulları toprakları tekrar ele geçiriyoruz. Osmanlı'ya katıyoruz. bin dört yüz kırk dört Segedin Savaşı'nda Sırp ve Macar ile savaşıldı. Dolayısıyla Osmanlıların yenildiği bu savaş sonucunda Macar ve Sırplar ile Edirne-Segedin Antlaşması yapılıyor. Edirne-Segedin Antlaşması Osmanlı Devleti'nin kuruluş döneminde imzaladığı en önemli antlaşmadır. Edirne-Segedin Antlaşması'na baktığımızda Sırp Krallığı ve Macaristan aldığı topraklar karşılığı Osmanlı'ya vergi verecek. on yıl savaşılmayacak. Tuna Nehri sınır olacak. Osmanlı'nın bir yenilgi sonucunda imzaladığı ilk antlaşmadır. Yani savaşı kaybettik ve antlaşmayı imzaladık. İkinci Murat tahtı on üç yaşındaki oğlu ikinci Mehmet'e bıraktı. Tabii ki bazı kaynaklarda on iki yaş olarak geçiyor arkadaşlar. Fark etmez, bir yaşın önemi yok. Tahtı Sultan Mehmet'e dediğimiz on üç yaşındaki oğlu ikinci Mehmet'e bırakıyor. Osmanlı tarihinde imzalandığı halde uygulanmayan ilk antlaşma Edirne-Segedin Antlaşması'dır. Peki niye uygulanmıyor biliyor musunuz? Çünkü Edirne-Segedin Antlaşması imzalandıktan sonra ikinci Murat tahtı on iki yaşındaki oğluna bırakıyor. Bunu gören Haçlılar ne yapacak? Edirne-Segedin Antlaşması'nı bozup Osmanlı'ya tekrar e, saldırma hazırlığında bulunacak. Dolayısıyla Edirne-Segedin Antlaşması imzalanmasına rağmen uygulanmamış bir antlaşmadır diyebiliriz.
Tahtı kendi isteğiyle oğluna bırakan ilk Osmanlı hükümdarı ikinci Murat'tır. Yani Fatih Sultan Mehmet'in babası. Sultan ikinci Murat iki kez tahta geçecektir. Çünkü daha sonra Varna Savaşı'nda Fatih Sultan Mehmet babasına gönderdiği mektupta ne diyecek? Diyecek ki eğer ben padişah isem sana emrediyorum, gel ordunun başına. Yok eğer Osmanlı Devleti'nin padişahı sensen gel ordunun başına. Yani iki durumda da ikinci Murat'ın tahta geçmesini ne yapmıştır? Mecburi bırakmıştır. Ve ikinci Murat ikinci kez tahta geçmek zorunda kalacak. Varna Savaşı'na bakalım. bin dört yüz kırk dört Osmanlı Haçlılar arasında yapılan savaştır. Osmanlı Devleti savaşı kazanmıştır. Bu savaşta Balkanlardaki Türk egemenliği kesinleşti. Antlaşmadan sonra Osmanlı tahtına ikinci Mehmet geçti. Haçlılar bu fırsatı değerlendirmek için antlaşmayı bozarak saldırıya geçti. İkinci Murat devletin başına geçti ve bin dört yüz kırk dört Varna Savaşı'nda Haçlıları yenilgiye uğrattı. Yani ikinci kez Osmanlı Devleti'nin başına geçen ikinci Murat ne yapacaktır? Varna Savaşı'nda Haçlıları yenmeyi başaracak. Osmanlı'nın İslam dünyasındaki saygınlığı arttı ve Balkanlardaki hakimiyetin güçlenmesine ne yapacaktır? Sebep olacaktır diyoruz. İkinci Kosova Savaşı'na bakalım. Avrupa Osmanlılara karşı savunmaya geçmiş. Yani Osmanlı Devleti'nin aslında son savunma savaşıdır. Bu savaştan sonra Avrupalı devletler Viyana kuşatmasına kadar ne yapacaklardır? Geri çekilecek. Türkler taarruza geçecekler. Haçlılar Türkleri Balkanlardan atamayacağını anlamıştır. Balkanların Türk yurdu olduğu kesinleşen savaş İkinci Kosova Savaşı. Bundan sonra Avrupalılar Türkleri Balkanlardan atamayacağını anlamışlar. Balkanlarda Osmanlı hakimiyeti kesinleşiyor. Batı'ya, batıya ilerleyiş hızlanmıştır. Haçlıların son taarruzu Osmanlı'nın son savunmasıdır. İkinci Viyana kuşatmasına kadar. Evet, ikinci Murat döneminin Osmanlı topraklarının gelişimi. Kuruş devrinde ilklere bir bakalım. İlk para Osman Bey döneminde basıldı.
Mangır.
Evet, aynen mangır. İlk Osmanlı Bizans tekfurlarıyla savaşı Koyunhisar Savaşı'dır. bin üç yüz iki. İlk defa Osmanlı'ya katılan Beylik Karasioğulları'dır. İlk Osmanlı yenilgisi Ploçnik bozgunudur. İlk Haçlı İttifakı Sırp Sındığı Savaşı'dır. İlk Osmanlı topu birinci Kosova Savaşı birinci Murat kullanmıştır. İlk ve tek savaş alanında öldürülen padişah birinci Murat'tır. birinci Kosova Savaşı. Şunu unutmayalım arkadaşlar. birinci Kosova birinci Murat, ikinci Kosova ikinci Murat.
İskan politikasının ya da Türkleri Balkanlara yerleştirmenin amaçları nelerdir? Nüfus dengesini sağlamak, üretimde süreklilik, Türk İslam kültürünü yaymak, merkeziyetçilik, işsizliğe çözüm bulmak, asayişi sağlamak. Orhan dönemindeki teşkilatlanma çalışmalarının sonucu nedir? Osmanlı beylikten devlete geçti. Osmanlı'nın takip ettiği hoşgörü politikasının amacı nedir? Balkanların fethini kolaylaştırmak, devletin kalıcılığını sağlamak. Osmanlı Devleti kuruluş döneminde neden sık sık başkent değiştirmiştir? Fethi bölgelerine yakın olabilmek için. Bağımsızlık alametleri nelerdir? Bir beynin bağımsız olması için ferman, bey, bayrak, sancak, kılıç, nevbet yani davul, bando verilmesi, para bastırması ve hutbe okutması gereklidir. Haçlı ordularının amacı nedir? Osmanlı'yı Balkanlardan atmak.
Atmak. Hı hı.
Osmanlı Rumeli'de gerçekleştirdiği fethi hareketlerine baktığımızda bir. Haçlı anlayışının doğması. iki. Sınırların genişlemesi. üç. Siyasi gücün artması. Sonuçlardan hangilerine yol açmıştır? Osmanlı Balkanlarda ilerleyişi kimi rahatsız edecektir? Haçlı devletlerini rahatsız edecektir.
Haçlıları.
Dolayısıyla Haçlı anlayışın ortaya çıkmasına sebep oluyor.
Hepsi değil mi? Evet.
Sınırlar genişleyecek tabii ki. Siyasi güç ne yapacaktır? Artacak.
Artacak.
Dolayısıyla cevabımız ne oluyor? Ne oluyor?
Evet.
Anadolu Hisarı hangi padişah döneminde yapılmıştır? Yıldırım Beyazıt.
Beyazıt.
Birinci Beyazıt Yıldırım.
Beyaz.
Evet.
Evet.
Osmanlı ikinci kurucusu kimdi?
Ee, Çelebi Mehmet.
Çelebi Mehmet. Padişahsız geçen Fetret devri hangi tarihler arasında olmuştur?
Tarihi. Ee,
bin dört yüz iki bin dört yüz on üç.
aynen bin dört
on bir yıl.
oldu.
Osmanlı'nın ilk başkenti hangisidir?
Söğüt değil mi?
Burs.
Söğüt. Peki son başkenti hangisidir?
İstanbul.
Tabii ki
İstanbul.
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 Evet.
Osmanlı kuruluş tarihi ve yüzyılı hangisidir? bin iki yüz doksan dokuz değil mi?
Hmm,
Peki bin iki yüz doksan dokuz kaçıncı yüzyıl oluyor?
Evet.
on üç.
on üçüncü yüzyıl oluyor değil mi?
Evet.
Evet.
Tamam. O zaman hangi şık doğru oluyor? E şıkkı doğru oluyor.
Edirne. Hı hı.
Eşkı.
Evet. Bugünlük konumuz bu kadar.